Hangi yüzle çıktın karşıma?
Havva uyuyor mu?
Sana ne? Sen benim soruma cevap ver.
Ne söylesen haklısın. Sana bakacak yüzüm yok.
Bu utançla geldiğine göre diyeceklerin çok önemli olmalı ha?
Bütün bu olanlardan çok hicap duyuyorum Şeref. Ama elden bir şey gelmez ki. Eğer daha başında haberim olsaydı belki engellerdim. Ama olmuş işte. Olmuşun çaresi yok ki.
Yani
Yani tabii ki bu işte parmağı olanları savunmak istemiyorum. Ama senin kocanın yaptıkları da malum. Bu kötülüğün müsebbiplerinden bir tanesi de Remzi. Yani senin kocan. Kızlarının babası. Ama bunu hiçbir biçimde değiştiremezsin. Hamiyet de benim karım. Hoş, ilk fırsatta boşayacağım ama yine de çocuklarımın anası o. Daha önce buraya Havva'ya geldiğimde suçu Cüneyt'in üstüne atalım diye çok mahcup olmuştum bunu söylerken. Ama şimdi daha da mahcubum.
sen bunları bir kalemde geç de asıl maksadın ne sen onu söyle bana Yılmaz.
Şeref, tabii ki suçlu olanların cezasını çekmesini istiyorum. Ama ailem için bunu yapmak zorundayım. Bunu da benim için sen yapacaksın Şeref. Kızınla, Havva'yla konuş da onu ikna et. Şikayetini geri çeksin Şeref.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Yılmaz?
İzin ver de sana anlatayım. Yani çok kolay değil tabii bütün bunları sana söylemek. Sen benim ilk göz ağrımsın. Sen benim yarım kalmış sevdamsın. Ben senin hiç üzülmeni ister miyim? Aslında yüzün hep gülsün isterim ama elim mahkum.
Sus. O günleri hiç ağzına alma sakın. Daha o zamandan beri canımı acıtıyorsun sen benim. Aradan yıllar geçti. Ama değişen hiçbir şey olmadı. Şimdi de Hamiyet kızıma yaptıklarıyla canımı acıtıyor. Sen de karşıma geçmiş. Vazgeç diyorsun.
Şeref, yemin ederim kendim için istiyorsam. Hamiyet'i de bağışla demiyorum. Yalnız çocuklarımın anasını affet diyorum sana. Çünkü onlar da Havva kadar suçsuz bu konuda. Bir şey söyleme ne olur. Ne olur sus. Biraz düşün. Hiç değilse bunu geçmiş güzel günlerin hatırına yap ne olur.
Yıllarca bir soruyu çok merak ettim. Kim bu kadın? Beynimin içine bir ur gibi saplandı bu soru. Bu kadın kim?
Hep onu tanımayı hayal ettim. Çaldığı yılların hesabını görebilmek için çok istedim bunu. Hep hayalini kurdum. Meğer bu yılan sen misin? Bana çok namusluymuşsun gibi tonlarca ahkam kestin. Meğer en büyük günahkar sen misin? Konuşma. Sakın. Sakın konuşma. Sen biliyor musun? Kaç geceler camların ardından sokaklara bakar oldum ben. Biliyor musun kaç geceler yatağımda ağlayarak kocamı bekledim. Kim verecek bunun hesabını bana? Kim verecek bunun hesabını benim hayatıma? Ama şimdi hepsini anladım ben. Yılmaz'ı benden alamadın. Alamadıkça hırslandın. Sonra o yılan kızını oğlumun üstüne sürdün. Canımızı, malımızı, kanımızı emmek için. Aklınca bir sülük gibi. Sen var ya, sen benim geçmişimi, gençliğimi mahvettin. Ama senin kızının hayatımı mahvetmesine izin vermeyeceğim.
Çıkamayacaksın sokaklara. Rezil olacaksın. Ben yaptıklarımın bütün cezasını ödüyorum. Bütün kefaletini ödüyorum. Adım adım. Ama bakalım sen bu utançla nasıl yaşayacaksın? Bakalım.
Şeref! Bu kadın niye vurdu sana? Derdi ne senin de Şeref? Şeref! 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 Şeref!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.